Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı gül böreği tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Bir orta boy soğanı güzelce soyuyorum. Güzelce soyduğum soğanı küp küp doğruyorum. Uygun bir tencereye alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağla onları kavuruyorum. Kavrulan soğanlarıma bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Onu karıştırıyorum. Güzelce yıkadığım ıspanaklarımı ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Birazcık pişiriyorum. Sonradan tekrardan karıştırıyoruz ıspanaklarımızı. Su hemen solacaklar zaten. Alttan üste doğru güzelce karıştıralım. Altını kapatacağız. Dinlenmeyi bırakacağız. Birazcık soğusun. Yufkanın üzerine süreceğimiz harcımızı ayarlıyoruz. Bir yumurta, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ güzelce karıştıralım.
Yufkalarımızı açalım. Bir ortadan bir de diğer taraf üstten bir şekilde kesiyoruz. Ortası artı işareti gibi olacak. Kestiğimiz yufkaları bir tarafa koyalım. Tek tek üzerine sıvı karışımımızdan süreceğiz. Soğuyan ıspanaklarımızı da ekleyeceğiz. Her tarafını eşit bir şekilde yaymamız gerekiyor. Ispanaklarımızı ekledikten sonra yuvarlak bir şekilde yuvarlıyoruz. Geri ortadan tekrardan yuvarlıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Tek tek hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Videoyu izlerken yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyorsunuz. Şimdiden beğeni ve yorumlarınız için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup zili açarsanız sevinirim. Kalan harcı hepsinin üzerine yemek kaşığıyla eşit bir şekilde dökelim. Üzerine streçleyeceğiz. Bir saat dinlenmeye bırakacağız. Sizin aceleniz varsa 15-20 dakika kadar dinlensin.
Dinlendirdiğimiz harca bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı kadar süt ekleyeceğiz. Hepsini üzerine süreceğiz fırça yardımıyla. 200 derecelik fırında altlı üstlü bir şekilde pişireceğiz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.